Evet arkadaşlar, tek e, merhaba. Bu e, günkü diyeyim, bu haftaki, belki bilmiyorum hafta gelir mi? E, bu haftaki Path of e, Exile'i tanıtacağız. Bir beleş oyun. Yine Steam'de bulunan, e, store'a girip e, ekrana şurada Path of Exile yazdığınız zaman direkt oyunun kendisi gelebiliyor ya da şuradan beleş oyunlardan da bulabilirsiniz. Ha,
Of all the human refuse that I exiled from Oriath, it is you that stands before me. I am touched by your devotion, exile. You have suffered adversity, agony, anguish, to share this moment with me.
vay be.
Wraeclast has been good to you, stripped you of fear. I offered the gift of exile, and you used it to reinvent yourself. I couldn't wish for a more potent instrument. Today, I ascend to godhood, and your death shall pave the way.
Evet arkadaşlar, tanıtım videosunu izledik. Oyunun kendi tanıtım videosu var. Ee, ikincisine gerek yok. Oyunu mantıken, yani videodan baktığın zaman anlıyorsun. İşte ka-, kendi karakterleriniz var. İşte altı tane karakteriniz varmış. Ee, büyücü mü yoksa vuran adam mı, okçu mu falan. Yani ne istiyorsanız, e, karakteriniz olarak onu seçebiliyorsunuz. Ee, beleş bir oyun. Ee, Türk da-, deyimi şeyiyle, e, sözüyle. Bedava bir oyun. İndirip kurabilirsiniz. Sistem gereksinimleri içerisinde, e, Windows yedi, yani X P, Service Pack'te üçtü, Vista ve Windows yedi sekizde hepsinde çalışıyormuş. E, e, Intel için bir nokta dört gigahertz'in, e, veya daha üstü, e, işletim sistemlerde çalışıyor. iki gigabayt RAM istiyor. Çok düşük, genellikle birçok kullanıcıda bulunacak bir RAM. E, grafik kartında, e, GeForce yedi bin sekiz yüz G T ile, e, A T I'nin yedi X bin dokuz yüz ellisinin üstünden üstündekiler istiyor. DirectX dokuz C'nin üstü olabilir. beş gigabayt, e, yer istiyor. Bilgisayarınızda beş gigabayt yer istiyor. Ya bunları sağlayabiliyorsa kesinlikle oynayabileceğinizi düşünüyorum. Oyunun single'da tek başınıza oynuyorsunuz, multi oynayabilirsiniz, M M O oynayabilirsiniz, co-op oynayabilirsiniz. Ee, oyun hakkında bazı kişilerin galiba görüşleri. Kimler, hangi arkadaşlarınızı kimler almış bu oyunu, kaç saat oynamış, tabi kendi Steam account'unuza görebiliyorsunuz bunları. Tavsiye edilebilir mi? Eğer zamanınız ve vaktiniz varsa, e, karakter kasabilecekseniz, çünkü, e, Warcraft gibi, e, bu devamlı çat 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 onu kes, çat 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 onu kes, çat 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 onu kes, level atla, o, level atla, level atla, yeni kıyafet al. Belli bir zamandan sonra rutine dönüyor artık, kes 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 kes, nereye kadar kes yani. E, iş sıkıcı bir hale geliyor. E, belki benim işte orta yaş sendromundan kaynaklıdır o sıkıcı hale gelmesi, ama belki sizin gençler için çok hoşunuza gidebilecek bir olaydır. En güçlü karakter benim olmalı, üzerimdeki en iyisi benim olmalı diyorsanız size göre bedava bir oyun, kesinlikle bunu oynayabilirsiniz. Biraz sonra görüşeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Ee, iki parça yapıyorum bu videoyu. İlk önce oyunu nereden yükleyebilirsiniz, oyunun özellikleri, sonra oyunun içine girip direkt oyunu gösteriyorum size. Evet, login diyelim. Ee, gördüğünüz gibi burada karakterler var. Sizin karakteriniz nerede? Ee, on dört level karakterim var benim kendi şahsıma ait. Daha önce biraz oynadık tabi.
O karakterle gidiyorsunuz. Bu karakterler öne çıkıyor ve sizin karakteriniz esas geliyordu. Siz ilk başta seçerken, seçme, e, seçim işlemi yaparken. Orada okçu e, ve değişik karakterler dediğim gibi var. Benim karakterim yakın vuruşçu e, bir karakter. Siz de istediğiniz alabilirsiniz. Tab tuşuyla e, küçük ekranın bu şeye benziyor. Hmm, bak oyunun eski adını unuttum ya. E, neyse o oyuna benziyor. Biraz ona benziyor. Andırıyor. E, tabii onun kadar iyi mi düşüncesini tartışılır. Şuradan e, arkadaş listesi eklediğiniz arkadaş, guildiniz, kendi parti kurabiliyorsunuz. E, ve veya partilere joinleyebilirsiniz. Inventory, e, inventory bu şekilde e, çok fazla item taşıyamıyorsunuz maalesef ama portallar e, e, vasıtasıyla şehre gelip e, satıp sonra tekrar savaşa geri dönebileceğiniz dönmenizi sağlıyor. Ben şey biraz e, her şeyi toplayan bir adamım. E, para etse de etmese de. E, beyaz itemler daha değersiz. E, renkli itemler daha, itemin mavi veya mor şekli mavi olması lazım. Bunlar daha değerliymiş. E, daha sonra ben oynadıkça öğrendim tabii on dört level olduktan sonra falan. E, üzerine e, aldığınız itemin taşları var. Taşlar da level artıyor adam öldürdükçe. E, hangi itemler dizmek istiyorsun? Bazıları e, işte fiziksel damage'i arttırıyor veya health'inizi arttırıyor veya düşmanı stunlıyor. Bu biraz İngilizce gerektiren şey. Türkçe seçeneği var mı bakmadım ama e, belki ileride olabilir. E, şunlar e, bilinmeyen itemleri, bilinmeyen itemleri açmak için kullanılan bir kağıt. Burada e, işte portal kuruyorsunuz savaşın esnasında şehre geliyorsunuz. Şehir de böyle. Bu oyundaki en güzel e, yan şehrin bu kadar küçük olması. Yani yani dolaş dolaş şehrin içerisinde on beş dakika dolaş, netice öyle elde et diye bir şey yok. Burada giriyorsunuz iki dakikada halletmenle yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz şehirden. Ufak bir şehir, ufak, ekranı kaplayacak neredeyse şu e, monitörü kaplayacak kadar e, bir şehir. Bu oyunun bu güzelliği var. E, İsterseniz kurabilirsiniz. Sömestr tatilinizde oynayabilirsiniz. Biraz level art- arttırabilirsiniz. Bu da e, başında söylediğim, videonun başında söylediğim gibi. İşte level artıp daha yüksek yaratıklar kesip level artıp daha yüksek yaratık. Ama e, arkadaş bulursanız, parti grubu yaparsanız sizin için daha iyi olur. E, daha hızlı level atlayabilirsiniz. Çünkü daha hızlı yaratık keseceksiniz. Bir kişinin vurduğundan çok üç kişinin daldığını düşün. Bosslar çünkü zor ölüyor. Tek başta zor ölüyor. Yani şuradan numara verip bir, iki, bir ile e, şişenin canını dolduruyorsunuz ama ya bayağı kalabalık oluyorlar falan, zor oluyor.
Parti olarak oynanabilecek bir oyun. Ee, o şekilde tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Gelecek e, bedava oyun tanıtımında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.